Müslümanın yanlışına da zaten hoşgörüyle bakılabilir.
Şimdi İslam'da kadına da geleceksiniz. İslam'da kadına da geleceksiniz. Yani bu kareler ben açıkçası çok çok şaka gibi buldum.
Hayır, ben şimdi bir şey söyleyeyim. Nesi bunun tuhaf mesela Sibel Hanım, nesi tuhaf mesela? Ne yapıyor şimdi Adnan Hoca orada?
Hangi peygamber, hangi sahabe bu şekilde pozlar vermiş, böyle bir kareye denk gelmiş, hangi hadislerde, hangi rivayetlerde tefsir uleması diyerek tefsir ulemalarına bu açıktan bir
Ama sen şimdi bunlar var.
Ya tefsir alimi, Kur'an ilimlerini bilen kadınlar var.
hakarettir yani, korkunç bir şey.
Tefsir dediğimiz illa klasik tefsirleri aktarmak demek değildir
Yani şu an evlerinde bir kere
Tek tek konuşun
yani.
bir şey söyleyeceğim.
hocam, üst üste binmesin.
Tefsir o kadar önemli bir şey ki. Tefsir uleması, Yahudiler de çok iyi Kur'an tefsir etmişler. Yani bu sapıtmaya da sebep olabilir. Okuduğunuz şey kalbinize inmiyorsa, kalbinize inen yüzünüze yansımıyorsa, ben bunda bilmek benim için önemli.
Nereden biliyoruz inmediğini ya?
Bildiğiniz amel etmek.
Kız çarşaf giymiş, daha ne yapsın?
Herkes Kur'an okur. Herkes çarşaf giymiş, yüzüne bir ton boya, gözler silikonlu, yüzde bir sürü dinin reddettiği, bir saniye, bir saniye.
Tamam, boyaları abartılı olabilir ama biz onun göğüslerini kontrol etmedik.
Dinin, bir saniye.
Haklısın. Yani Adnan Oktar hocanın karşısında bazen öyle, onu zaten sordum. Hepsi sarı. Neden özellikle mi? Sarışınları mı seviyorsunuz? Her şeye cevap verdi. Bunları ben de sordum, merak etmeyin. Onlar benim de dikkatimi çekiyor. Sarışın ve silikonlu ve üzerine oturan kıyafetler. Bunları özellikle siz mi giydiriyorsunuz? Biri mi var? Bu moda şeyi mi var?
Göz makyajları ne kadar enteresan.
Yani ama makyaja gelince bak silikonlar bilmem neler tamam hemfikir.
Sahne makyajı değil yani bu. Siz dersiniz ki dinde başını açık bir insana dinden çıktın demek, Müslüman değilsin demek yanlış. Doğru yanlış ama bu cümleyi burada kesersen açılması için fetva vermiş oluyorsun. Olmaz bu.
Ya bunu
Devamını şöyle getireceksin. Din örtünmeyi emreder. Emreder. Bunu yapmayanın günahı kişiyi bu kadar makyaj yok.
din gıybet etmeyi de
Yani sahneye mi çıktı? Ne yapıyor? Ne anlatıyor? İslam'ı bu mu anlatıyor? İslam bunu anlatacak kadar ya ayağa mı düştü? Ben bunu anlamıyorum açıkçası. Böyle yani, kusura bakmayın.
Ama programları izledin mi? Kızlar orada İslam'ı anlatmıyorlar zaten.
Evet, hepsini izledim. Hayır biliyorum, sürekli bir inşallah maşallah seni seviyoruz. Ölene kadar yanındayız, ahirette de. Bu nedir? Ben bunu anlamadım. Allah'ı sev, peygamberi sev. Adnan Oktar'ı sevmek mi kaldı yani sana? Kocanı sev, babanı sev ya. Bu nedir ya? Bu nedir? Ben anlamadım.
ya bir insanın
Kocalarını bu kadar sevmezler. Belli ki kocaları da yoktur. Ayrıca bu kadar genç kızın ve delikanlının bir arada olmasında lütfen bir gözümüzü açalım. Bunda farklı bir hikmet var. Nedir? Bunlar normal yollarla buraya bağlı değiller. Bilmediğimiz doğaüstü şeyler var ve bu şekilde bağlılar.
yok canım, şimdi itham ediyoruz.
Evet, itham etmiyorum.
İtham.
Ben bunu söylüyorum bu şekilde.
İslam.
Yani bunlar
Peki.